Merhabalar sevgili gençler. 9. sınıf tarih dersi konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bu dersi konumuz feodalite ve derebeylik. Feodalite ve derebeylik lise 1 tarih dersi 3. ünite dahilinde yer alıyor. Yani Orta Çağ'da Dünya ünitesi dahilinde. Ama bu ünite içerisinde görecek olduğumuz belki de en önemli konu. Bu konu aynı zamanda 10. sınıfta ve 11. sınıfta ihtiyacınızın olacağı, aynı zamanda TYT'de ve AYT'de soru potansiyeli taşıyan, tabii direkt soru olarak çıkmayabilir ama şıklarda işinize yarayabilecek konulardan bir tanesi olduğu için ayrı bir video olarak anlatmayı uygun gördüm. Can kulağıyla dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda not almanız sizlere çok ciddi şekilde fayda sağlayacaktır. Bu arada sık sık videoların alt tarafına yorum yoluyla PDF isteyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlarım kusura bakmasınlar, maalesef öyle bir şey için vaktim yok. Not almanız dediğim gibi sizin için çok ciddi şekilde fayda sağlayacaktır. Hemen konumuza başlayalım. Şimdi feodalite nedir diye öğrencilere sorduğumuzda klasik bir cevap alıyoruz hemen. Feodalite nedir dediğimizde öğrencilerimiz hemen bize derebeylik olarak cevap veriyorlar. Arkadaşlar, feodalite nedir sorusunun cevabı derebeylik değildir. Feodalite ve derebeylik eş anlamlı kelimelerdir. Ya bu şuna benzer. Bir öğrenciye siyah nedir diye sorduğunuzda öğrenci size kara diye cevap veriyordur. Siyahla kara eş anlamlıdır. Dolayısıyla feodalite nedir sorusuna derebeylik diye cevap veremeyiz. Eş anlamlı kelime odur sadece. Şimdi feodalite ve derebeylik dendiğinde öncelikle şu aklımıza gelmeli. Orta Çağ dediğimizde, Orta Çağ'da Avrupa dediğimizde, yani 476 yılından 1453'e kadar geçen zaman dilimini kastettiğimizde Orta Çağ Avrupa'sında iki tane temel kavram karşımıza çıkar. Bunlardan bir tanesi feodalitedir, bir tanesi kilise ve papalıktır. Tekrar ediyorum. Herhangi bir soruda sana Orta Çağ'da Avrupa dediğinde senin aklına gelmesi gereken iki tane temel özellik var. Feodalite ve kilise ve papalık. Mutlaka bunları aklında tutman gerekiyor. Orta Çağ'ın temel özellikleri. Güçlü bir feodal yapı var, güçlü bir kilise, dolayısıyla güçlü bir papalık var. İlerleyen sayfalarda göreceksiniz bir de skolastik düşünce diye bir durum söz konusu. Peki bu feodalite nasıl ortaya çıktı? Hemen onu ben şöyle şuraya araya bir zaman çizelgesi olarak gösterdim. Ufak tefek şekillerle. 375 yılına kadar Avrupa'da koskocaman bir Roma İmparatorluğu vardı. Roma İmparatorluğu'nun olduğu dönemlerde Avrupa'da çok güçlü bir merkezi devlet vardı. Yani Avrupa'nın her tarafını Roma İmparatorluğu yönetiyordu. Bir düzensizlik, bir kargaşa söz konusu değildi. Kavimler göçünden sonra Roma İmparatorluğu ikiye bölündü. Batı Roma ve Doğu Roma olmak üzere. Avrupa'nın büyük çoğunluğu Batı Roma İmparatorluğu'nun elindeydi. Yine Batı Roma İmparatorluğu 375'ten 476'ya kadar Avrupa'da çok ciddi bir merkezi krallık olarak otoriteyi sağladı. Elinde bulunan güçle birlikte düzeni de sağladı, güvenliği de sağladı. Ama 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte Avrupa'da küçük küçük devletler kuruldu. Bu devletlerden bir tanesi Frank Krallığı idi. Ki 9. sınıfın 3. ünitesinde bu Frank Krallığı anlatılırken bazen Karolenj Hanedanlığı der. Dikkat! Karolenj Hanedanlığı Frank Krallığı'nı yöneten hanedanlıklardan bir tanesidir. O zaman ben buradan neyi yakalarım? Ya Frank Krallığı ile Karolenj Hanedanlığı aynı şeydir aslında.
Frank Krallığı'nın yan tarafında bu dönemlerde yavaş yavaş oluşumunu tamamlamakta olan bir Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu var. Frank Krallığı'nın olduğu 476 ile 800'lü yıllar arasında Frank Krallığı'nın başında bir kral vardı ve bu kral ülkeyi kolay yönetmek için eyaletlere ayırmıştı. Ve eyaletin başına valiler gönderiyordu. Bir ülkede bir kral varsa ve bu kral eyaletlere valiler gönderiyorsa ve o valiler kralın söylediklerini yerine getiriyorlarsa bu merkezi otoritenin güçlü olduğunun kanıtıdır. Bakın bu feodalite değildir. Bu derebeylik değildir arkadaşım. Ama 800'lü yıllardan itibaren Karolenj Hanedanlığı veya Frank Krallığı ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nda krallar merkezi otoriteyi kaybetmeye başladılar. Ve bu krallar etraflarında bulunan eyaletlere veya toprakları kont adı verilen veya lord adı verilen veya dük veya baron veya vikont unvanı verilen soylu denilen kişilere vermeye başladılar. İşte bu kont denilen kişiler kralın yan tarafındaki bu belli topraklara sahip oldular. Kendi ordularını kurdular. Kendi adlarına vergi toplamaya başladılar ve bu kontlar kralı dinlememeye başladı. İşte burada gözüken 800'lerden itibaren ortaya çıkan şey feodalitedir arkadaşlar. O halde feodalite ne zamandan itibaren ortaya çıkmıştır dendiğinde bizim verecek olduğumuz ortalama cevap şudur. Kavimler göçünden sonra ortaya çıkmıştır. Peki feodalite nasıl ortaya çıktı? Neden ortaya çıktı? 9. yüzyıldan itibaren Avrupa'da merkezi otorite zayıfladı. Bak burada gösterdik. 800'ler zaten 9. yüzyıldır. Güvensizlik arttı. Bu durum kent yaşamının gerilemesine sebep oldu. Bu durumda soylular ön plana çıkmaya başladı. Şimdi kent yaşamı gerileyince, merkezi otorite zayıflayınca, güvensizlik artınca soylular ön plana çıkmış. Şöyle düşün, güçlü bir devlet yok. Güçlü bir kral yok. Güçlü olanlar güçsüz olanları eziyorlar. Bu durumda ne olacak? Bir takım insanlar, güçsüz insanlar güçlü addettikleri kişilerin egemenliği altına girmeye başlayacaklar. İşte bunlar kimlerdir? Kontlardır. Ve bu kontlar güç kazandığında kontlar kralı dinlememeye başlayacaklar. İşte o zaman feodal yapı ortaya çıkacak. Peki feodaliteye tanım yapmamız gerekse nasıl söyleriz? Feodalite Ortaçağ Avrupa'sında soyluların egemen olduğu toprağa dayalı bir yönetim şeklidir. Herhangi bir sınavda sana soru olarak karşına çıkarsa klasik bir sınavda bu tanımı yapman yeterlidir. Dikkat! Feodalite Ortaçağ Avrupa'sında aynı kilise ve papalığın olduğu dönem gibi. Soyluların egemen olduğu, kont dedik burada. Toprağa dayalı bir yönetim şeklidir. Bu kontun çok ciddi şekilde toprağı vardır. Peki bu tanım bizim için yeterli midir? Maalesef yeterli değil. Hemen bir sonraki sayfamıza devam edelim. Ben şimdi bir sonraki sayfamızda tabii böyle baktığın zaman çok karışık duruyor. Korkutucu da gözüküyor. Ben hatta şöyle yapayım hemen. Şu sayfanın şöyle sol tarafını bir kapatayım. Önce biz bir, pardon sağ tarafını. Önce biz bir şuradaki mevzuyu anlamaya çalışalım. Ben buraya bir harita çizmeye çalıştım. Böyle baktığın zaman korkutucu bir durummuş gibi ama dikkatli dinlersen çok rahat anlayacaksın arkadaşım. Şurada şöyle siyah dış çizgiyle gözüken yeri bir devlet olarak kabul etsem. Ben hayali 800'lü yıllarda Avrupa'da bulunan bir devlet uydurdum.
Bu devletin bir kralı var. Bakın kralın sınırlarını siyahla gösterdim. Kral ülkeyi 1, 2, 3 tane konta paylaştırmış. Kral tarafından topraklar konta verilmiş. Şurada kırmızıyla gösterdiğim alan bir kontun. Şurada kırmızıyla gösterdiğim alan bir başka kontun. Şurada kırmızıyla gösterdiğim alan da bir başka kontun. Dikkat! Bak kontlardan bir tanesinin toprakları ne kadar? İkincinin toprakları ne kadar? Üçüncünün toprakları ne kadar? Demek ki kontların toprakları büyük veya küçük olabilir. Şimdi burada bir kont var. Bu kontun topraklarının bir kısmını kont, bakın burada bir düke vermiş, burada da bir düke vermiş. Burada da bir düke vermiş. Yani kont topraklarını 3 dük arasında paylaştırmış. Buradaki düklerden bakın şuradaki dük topraklarının bir kısmını barona vermiş. Bakın ne oluyor? Bu feodalite dediğimiz sistem aslında bu şekilde ortaya çıkıyor. Burada da kont topraklarını paylaştırmış olabilir. Burada da kont topraklarını paylaştırmış olabilir. Şimdi buradaki kral kontu korumakla görevli. Kont buradaki kendisine bağlı dükü korumakla görevli. Buradaki baron buradaki dük tarafından korunmakla yükümlü. Yani ne var aslında feodalite sisteminde? Bir koruyan var, bir de korunan durumu söz konusu. Şimdi hemen şöyle şurayı da bir kere daha genişleterek gösterelim. Şimdi burada anlatılan şeyi ben bir de şekle döktüm. Ülkede kral var. Krala bağlı kontlar var. Kontlardan bir tanesini aldım. Bu konta bağlı dükler var. Ben baronu hiç araya almadım şekil uzamasın diye. Bu düke bağlı köylüler var. Ve bu köylüler kendi içinde serbest köylüler ve serfler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Dikkat! Serbest köylüler var, bir de serfler söz konusu. Şimdi şeklin sağ tarafına bakalım. Orada mevzuyu şekillendirelim. Şimdi burada bulunan kral yetkileri sınırlı. Mutlak egemen değil. Yani ülkenin her yerinde kralın sözü geçmiyor. Neden? Çünkü kontun da kendine göre bir gücü var. Ve kont kralı dinlememezlik yapabiliyor. Dikkat! Feodalite ile ilgili aklımızda tutmamız gereken en önemli cümle şudur. Bir yerde güçlü bir kral varsa kont yani feodalite olmaz. Bir yerde güçlü kontlar yani feodalite varsa yani derebeyleri varsa orada güçlü bir kral olmaz. Tekrar ediyorum cümleyi. Güçlü kralın olduğu yerde feodalite, feodalitenin olduğu yerde güçlü kral olmaz. İkisinin bir arada barınması mümkün değil. Bak bu söylemiş olduğum cümle sana bir sürü soru çözdürecek. Şimdi krala bağlı kontlar var. Bu kontlardan bir tanesini ben almışım yan tarafa. Bu konta senyör de deniyor. Tamam. Büyük toprakları var. Kont kırmızı gözüküyor. Bak burada büyük toprakları var. Bu büyük toprakların tam ortasında kendilerine ait şatoları var. Yani şato dediğimiz kaleye benzer bir yapı, onun içerisinde yaşıyor. Filmlerde görmüşsünüzdür. Şöyle yuvarlak bir yapı olur ağırlıklı olarak. Kuleleri vardır etrafında. Etrafına hendek kazmışlardır. Bu şatonun devasa bir kapısı vardır. Zincirlerle açılır böyle. Zincirlerle açıldığı zaman o etrafında bulunan hendeğin üstüne köprü olur. Çektiğin zaman duvar olur. Ve bu dönemlerde, şatonun olduğu dönemlerde henüz top icadı olmadığı için bu şato bu kontlara çok ciddi şekilde avantaj sağlar. Burada bulunan kont kendi şatosunda oturur.
Dükü ve baronu korumakla görevlidir. Yalnız burada kendisine bağlı köylüler vardır, barona bağlı köylüler vardır, düke bağlı köylüler vardır. Dışarıdan bir saldırı geldiğinde kont şatosunun kapısını açar, dükleri, baronları, başka ünvanlar da olabilir, o ünvanlara kişiler de olabilir. Şövalyeleri, hatta burada bulunan köylüleri şatosunun içine alır ve onları korur. Senyör dediğimiz bu kont kendisine bağlı olan kişileri korurken kendisine bağlı olan kişilerden de hizmet bekler. Mesela burada bulunan dükten vergi ister. Burada bulunan dükten asker ister. Burada düke bağlı, barona bağlı veya konta bağlı olan köylülerden vergi ister. Bir de kendi topraklarını ekip biçmesini ister. Yani burada bulunan köylüler kontun topraklarını ekerler, aldıkları ürünü konta verirler. Dikkat! Sistemi dikkatli düşünürsen zamanında, yani 20. yüzyıl çevresinde bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülen ağalık sistemine çok benzer. Ve nedir bu kont? Bir gücü olduğu için kralı dinlemez. Ve şatonun yanında şövalyeleri vardır. Yani kont dediğimiz adam şövalye bakar. Böyle zırhlı, iri atları olan savaşçılar. Şövalye aynı zamanda o dönemlerde bir ünvandır. Ve bunun yanında kont dediğimiz kişi kendi adına vergi toplar, asker toplar, yargılama yapar. Yani adam aslında bağımsızdır. Kral gelse dinlemez. Çünkü kral gelse konta sözünü dinletmeye çalışsa kont zincirlerle tutulan kapıyı bir kapatır. Dışarıdan hiç kimsenin kontu gelip alma şansı olmaz. Ve bu konta çok çok ciddi güç katar. Konta bağlı olanlardan bir tanesi dük demiştik. Dükle kont arasındaki fark ne? Dükün daha az toprağı var. Demek ki burada ne dikkatimi çekiyor? Feodal yapıdaki en önemli özelliklerden bir tanesi, feodal yapıda ne kadar çok toprağın varsa o kadar zenginsindir. Feodal yapıda veya derebeylik sisteminde zenginlik ölçüsü topraktır arkadaşlar. Dük daha az toprağı vardır, konta bağlıdır ve konttan kendisini korumasını bekler. Aynı zamanda ne yapar? Konta vergi verir. Ve bu dükle kont arasında bir vassal süzeren ilişkisi vardır. Ne demek vassal süzeren? Bak, koruma altına girene vassal, korumayı kabul edene süzeren denir. Dikkat! O zaman koruma altına giren, kontun koruması altına giren, burada da gözüküyor. Dük olduğuna göre dük konta göre vassaldır. Kont da düke göre süzerendir. Çünkü kont ne yapıyor? Dükü koruyacağına söz veriyor. Ve vassalla süzerenin ilişkisi, bakın buraya da sarıyla yazmışım, İncil üzerine yemin ederek başlar. Dikkat! Kral kontu korumakla görevlidir. Bu mantıkla bakarsak krala göre kont vassaldır.
Kral konta göre süzerendir. Aynı mantıkla baktığımızda düke bağlı bir baron varsa, dük baronu korumakla görevliyse o zaman burada koruma altına giren baron vassaldır, korumayı kabul eden süzerendir. Yine aynı mantıkla düke bağlı köylüler düke bağlı olacaklarına yemin ederler, söz verirler İncil üzerine. O halde buradaki köylüler vassaldır, buradaki dük süzerendir. Burada ne dikkatimi çekti? Buradaki dük, buradaki kont hem vassal hem süzerendir aynı zamanda. Zaten feodal yapının sıkıntı yaratan taraflarından bir tanesi de budur. Bu arada ben burayı anlatırken kont, dük gibi kavramları kullandım ama bu kont, dük, baron, lord, işte ne vardı başka? Vikont vardı. Bunların üstünlük veya üstün olmama durumları ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. Ya İngiltere'de farklıdır. İşte İngiltere'de lord en üsttedir mesela. Fransa'da farklıdır, Almanya'da farklıdır. O yüzden ben burayı rastgele yazdım ama genelde kont en tepedekilerden bir tanesidir. Peki koruma altına giren vassalın görevi nedir? Şimdi dük kontun koruması altına girdi. Dükün görevleri neler? Bak ne yapıyor? Süzerene vergi ve asker veriyor. Peki kont kralın koruması altına girdi. Kontun krala karşı görevlerini ne yapıyor? Kral süzeren olduğu için ona vergi ve asker veriyor. Peki korumayı kabul edenin görevleri neler? Vassalına mülkiyet güvencesi veriyor ve onu koruyor. Bakın şimdi bir daha gösterelim. Kont burada bulunan dükü korumakla görevli ve ona, onun toprağına mülkiyet garantisi vermekle görevli. Şurada bulunan kont buradaki düke saldırırsa o dükün süzereni olan kont bu dükü buradaki konta göre, bu konta karşı savunmakla yükümlü arkadaşlar. Evet, feodalite dediğimiz sistem böyle bir sistem. Ama bitti mi? Bitmedi. Devam. Peki feodalite sisteminin özellikleri neler gençler? İşte burası, burada gençler şeyi de söyleyeyim, tekrar ediyorum. 9. sınıf konusudur. 10. sınıfta lazım olur, 11'de lazım olur. TYT, AYT'de de lazım olur. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Devam ediyorum. Feodalitenin özellikleri neler? Feodalitenin bir siyasi özellikleri vardır. Siyasi yapı olarak, ekonomik yapı olarak özellikleri vardır. Sosyal yapı olarak özellikleri vardır. Dini yapı olarak özellikleri vardır. Bu arada arkadaşlar ders anlatımını an itibariyle okulda yapıyorum. Sağ olsun aşağıda bulunan demirci coştu. Habire spiralle bir şeyleri kazıyıp duruyor. İnşallah ses çok rahatsız etmiyordur sizi. Siyasi yapı dediğimizde feodal yapının en önemli özelliği bir, feodal yapıda siyasi birlik yoktur. Kont kralı dinlemez. Lord kralı dinlemez. Merkezi otorite zayıftır. Kralın verdiği emri kimse dinlemiyor. Adam çünkü şatosunun içerisinde paşa paşa kraldan kendini koruyabiliyor. Şatolar vardır. Feodalitenin en önemli özelliği şato. Güç kaynaklarından bir tanesidir. Bir daha söylüyorum, adam kapıyı kapatır. İçeride yiyeceği içeceği de vardır zaten. Aylarca içeride direnebilir. Ne zamana kadar? Top icat oluncaya kadar. Ve Feodalitenin bir diğer özelliği nasıl diyelim onu? Her senyörün yani kontun şövalyeleri vardır. Ve bu sistemde bir himaye sistemi vardır. Yani vassal süzeren ilişkisi vardır. Bakın buraya maviyle bir kere daha yazmışım. Aynı cümle. En önemli cümle. Bir yerde güçlü bir kral varsa feodalite yoktur. Bir yerde feodalite varsa orada güçlü kral yoktur. Bir yerde feodalite varsa siyasi birlik yoktur. Feodalite varsa merkezi otorite yoktur. Peki feodalitenin ekonomik özellikleri nelerdir? Zenginlik ölçüsü topraktır. 1000 dönüm tarlam var diyorsan zengin olduğunu ifade edebilirsin. Ama bir adamın 10.000 dönüm tarlası varsa o senden daha zengindir. Ve feodalitede kapalı ekonomik yapı vardır. Kapalı ekonomik yapı ne demek? Herkes kendisine yetecek kadar üretim yapar. Yani kontun topraklarındaki yapılan üretim o kontun topraklarındaki insanlara ve konta yetecek kadardır. Fazlasını üretmezler. Buna kapalı ekonomi derler. Peki herkes ihtiyacı olduğu kadar üretirse ticaret olur mu? Elbette olmaz. Ticaret zayıftır. Ama ne yaparlar genelde? Takas yaparlar. Çiftçilerden biri buğday ekmiştir, öteki arpa ekmiştir. Takaslarlar. Dışarıya satışın derdine pek düşmezler. Feodalitenin bir diğer özelliği de sosyal yapıdır. Feodal yapıda kesinlikle eşitlik yoktur. Güçlü olan güçsüz olanı ezer. Büyük balık küçük balığı yutar. Tam orman kanunları, sınıflı toplum yapısı vardır. Peki sınıflı toplum yapısı derken neyi kastediyoruz? Bak hemen alt tarafta göstermişim. Feodal yapıda veya Orta Çağ'da Avrupa'da en üstteki sınıf soylular sınıfıdır. En rahat sınıftır. Çok büyük toprakları vardır. Hiç kimseyi dinlemezler. Vergi vermezler. Askerleri vardır. Şatoları vardır. Bak bu tarafta gözüküyor. Soylulardan sonra en güçlü sınıf rahipler sınıfıdır veya din adamları sınıfıdır. Bunların da çok büyük toprakları vardır. Vergi vermezler ve çok güçlüdürler. Birazdan rahipler veya din adamları sınıfı, ben buna ruhban sınıfı da diyebilirdim. Neden güçlü olduğunu bakın sağ tarafta söyleyeceğiz. Bunun yanında bir diğer sınıf burjuva sınıfıdır. Burjuva sınıfı Orta Çağ Avrupa'sında veya feodal yapıda esnaf ve tüccar tabakasıdır. Ve bunlar burjuva sınıfı soylulara vergi vermektedir. Hemen bir diğer sınıf köylüler sınıfıdır, yani çiftçiler sınıfı. Yalnız çiftçiler sınıfı ikiye ayrılır. Bir serbest çiftçiler vardır, serbest köylüler vardır. Bir de serfler vardır. Serbest köylüler yani serbest çiftçiler kendi topraklarını ekerler, soylulara vergi verirler. Ama serflerin böyle bir şansı yoktur. Serfler bulundukları yerde bir kont varsa o toprakla beraber kontun malı kabul edilirler. Ve o kont toprağını satacaksa serfleri de beraberinde satar. Bakın az önce verdiğim örneğe çok benzer. Kemal Sunal filmlerini seyrettiyseniz, Şener Şen filmlerini seyrettiyseniz veya Züğürt Ağa'yı seyrettiyseniz orada zaten şekillenir. Bakın ağa dediğimiz kavram feodal bir yapıdır aslında. Ağa dediğimiz şey derebeyidir. Ağanın çok büyük toprakları yok mudur? Mesela Şener Şen filmlerinde demez mi marabalarına satarım ha köyü. Şimdi satarım ha köyü dediğinde Şener Şen neyi kastediyor? Hem köyü satarım diyor, sizi de satarım diyor.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülen ağalık sistemi Orta Çağ'da Avrupa'daki kontlara, lordlara, düklere benzer. Satarım ha köyü dediğinde sattığı, beraberinde sattığı marabalar buradaki serflere benzer arkadaşlar. Feodal yapının bir diğer özelliği de dini yapıdır. Kilise ve papalık çok güçlüdür. Bunun yanında bir de skolastik düşünce vardır. Şimdi kilise ve papalık neden çok güçlü, ben buraya yazdım. Buraya yazdıktan sonra ben şimdi bunları kısa kısa açıklamaya çalışacağım. Aynı zamanda konu anlatımının son taraflarına doğru ben bunların anlamlarını da yazdım kavramlar diye. Arzu edersen videonun son kısmından onları not alabilirsin. Kilise ve papalık neden çok güçlü? Çünkü kilisenin ve papalığın, Katolik kilisesinin ve papanın aforoz gücü var. Aforoz ne demek? Bir kişiyi dinden çıkarma. Yani din adamları, Katolik din adamları feodal dönemde istedikleri herhangi bir kişiyi aforoz edebiliyorlar, dinden çıkartabiliyorlar. Bir diğer güçleri endüljans. Endüljans, Orta Çağ Avrupa'sında Katolik kilisesinde günahkar kulun din adamlarına günahlarını anlatıp parasını ödeyerek günahını affettirdiği sistem. Yani af kağıdı. İlerleyen dönemlerde din adamları bunun çok ciddi şekilde ekonomik getirisini görünce ilerleyen dönemlerde cennetten arsa satmaya da başlıyorlar. Yani cennetten sattıkları arsa kağıdına da endüljans deniyor. Enterdi bir ülkede din adamlarının dini törenlerin tamamını terk etmesi. Yani bir ülke toptan dinden çıkartılıyor. Engizisyon mahkemesi kilise ve papanın kendisini korumak için ortaya koyduğu ne diyelim ona, dini mahkemeler. Haçlı seferleri feodal dönemde özellikle binli yıllarda Müslümanlar Hristiyanlardan Kudüs'ü alıyorlar. Papa'nın önderliğinde Hristiyanların kendileri için kutsal kabul ettikleri Kudüs'ü geri almak için yaptıkları seferlere verilen isim. Ve Orta Çağ'da Avrupa'da feodal dönemde Papa krallara taç giydiriyor. Bakın şu son iki madde feodal dönemde ne diyelim kilise ve Papa'nın dini gücünün olduğunun kanıtıdır aynı zamanda. Ve bunun yanında feodal dönemde bir skolastik düşünce var. Skolastik düşünce her şeyin din ile ve İncil'le açıklandığı düşünce şekli olarak özetlenebilir. Şimdi arkadaşlar az önce de söyledim. Feodal dönemin özelliklerini saydık. Bu arada ezan okunmaya başladı. Ama tabii videoya devam edeceğim ben bir taraftan. Ben şimdi feodalitenin zayıflamasının sebeplerini anlatacağım. Ama burada dikkat çekici bir husus var. Bu sayfanın 9. sınıflarla bir alakası yok. Bu sayfa daha çok 10 ve 11. sınıflarla alakalı. Yalnız hemen şu arka tarafta şöyle şurada bakın feodalite ile ilgili kavramlar var. Bu kavramlar yalnız 9. sınıflarla alakalı. Arzu eden arkadaşlarım ben mutlaka videoda bölümlere ayırma yaparım. Bu kavramlar kısmına ilerleyerek siz oradan devam edebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bu sayfa... Evet sevgili gençler, feodalitenin zayıflaması sebepleriyle devam ediyoruz. Tekrar ediyorum. Feodalitenin zayıflamasının sebepleri 10, 11. sınıflar ve TYT, AYT hazırlığı yapan arkadaşlarımız için önemli konulardan bir tanesi. Şimdi feodalite dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Bu adamların çok büyük şatoları vardı.
Bunun yanında çok büyük toprakları vardı. Şimdi feodalite nasıl zayıflar? O şatoların başına inmesi gerekiyor adamların. Yani o şatoların yıkılması gerekiyor. Feodalitenin zayıflamasının en önemli sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar barutun ateşli silahlarda kullanılmasıdır. Yani Avrupa'da topun icat olmasıdır. Ve Avrupa'daki krallar, yani bu feodallere söz geçiremeyen krallar İstanbul'un fethi esnasında çok büyük surların, çok büyük duvarların top ile yıkılabileceğini fark etmişlerdir. İşte bu sefer ne yapacaktır krallar? Söz geçiremedikleri feodallerin şatolarını toplar sayesinde başlarına yıkacaktır. Bu da feodalitenin zayıflamasına, merkezi krallıkların güç kazanmasına sebep olacaktır. O zaman burada ne dikkatimizi çeker? Feodalite zayıflarsa merkezi krallık güçlenir. O zaman feodalite neden zayıfladı sorusu ile merkezi krallıklar nasıl güçlendi sorusu aslında aynı sorudur. 2 numaraya dikkat ediyorum. Haçlı seferleri feodalitenin zayıflamasının önemli sebeplerinden bir tanesidir. Papa'nın önderliğinde gerçekleşmişti hatırlarsanız Haçlı seferleri. Kudüs'ü almak için Müslümanlar üzerine seferler yapmışlardı. Bu seferlere birçok derebeyi gitti. Giden derebeylerin büyük kısmı öldü. Bir kısmı hiç geri dönemedi. Giderlerken bir sürü masraf yapmışlardı. Papa demişti ki onlara çok zengin olacaksınız. Ama adamlar gittiler Kudüs'e. Müslümanlarla karşılaştılar. Hiçbir şey elde edemediler. Geri döndüklerinde gırtlağa kadar borca girdiler. Bu sefer ne yapamadılar? Borçlarını ödeyemediler. Borçlarını ödeyemeyince topraklarını satmak zorunda kaldılar. Ve ne oldu? Derebeyleri ölünce veya geri dönemeyince veya topraklarını kaybedince bu sefer ne oldu? Feodalite zayıfladı. Feodalitenin zayıflamasının bir diğer sebebi de arkadaşlar coğrafi keşifler. Coğrafi keşiflerle birlikte başta Amerika kıtasının keşfedilmesiyle birlikte Avrupa'da bulunan insanlar Amerika'ya göç ettiler. Ve Amerika'ya göç eden insanlar oradaki, özellikle bunu merkezi krallar destekledi. Oradan çok ciddi şekilde değerli madenler elde ettiler. Ve bu değerli madenlerle birlikte Avrupa'ya geri döndüklerinde yüzyıllar boyunca ellerinde bulunan topraklar sayesinde zengin olduklarını iddia eden feodallerden, kontlardan, lordlardan, düklerden, baronlardan intikamlarını aldılar. Zira coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa'ya geri dönenlerin elinde çok ciddi şekilde değerli maden vardı. Altınlar, gümüşler, elmaslar, yakutlar. Ve ne oldu? Bu sefer zenginlik ölçüsü değişti. Çok toprağı olan değil, çok değerli madeni olan zengin olarak karşımıza çıktı ki TYT, AYT hazırlığı yapan arkadaşlar biliyorlar bunun ne olduğunu aslında. Bir yerde zenginlik ölçüsü değerli madense ona merkantalizm deniyor aslında. Ve toprak zenginlik ölçüsü olmaktan çıkınca feodaller önem kaybettiler. Bir diğer feodalitenin zayıflama sebebi de merkezi krallıkların güç kazanması. Merkezi krallıklar nasıl güç kazandı? Coğrafi keşiflerle. Nasıl güç kazandı? Barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla. Nasıl güç kazandı? Haçlı seferleri neticesinde derebeyleri ölünce. Bunun yanında merkezi krallar bir de daimi ordular kurdular. Hem daimi ordu hem veya biz buna profesyonel ordu diyebiliriz. Hem bunu kurup bir taraftan da top kullanınca ne oldu? Feodalite zayıfladı. Dikkat! Feodalitenin Avrupa'da zayıflamasının 4 tane temel sebebi vardır. Alt tarafta maviyle yazmış olduğum sebepler belli ülkeler için geçerlidir. Mesela 5 numarada geçen Yüzyıl Savaşları İngiltere ve Fransa'daki feodalitenin zayıflama sebebidir.
Milattan sonra 1337 ile 1453 yılları arasında yaklaşık 116 yıl boyunca İngiltere'de ve Fransa'da bulunan feodaller karşılıklı olarak birbirlerine girdiler. Buna yüzyıl savaşları dediler. Ve 116 yıl süren bu savaşlar İngiltere'deki feodalleri ve Fransa'daki feodalleri zayıflattı. Bu sefer İngiltere'de bulunan krallar ile Fransa'da bulunan krallar feodaliteyi çökertip merkezi krallığı güçlendirdiler. O halde Fransa'da feodalite neden zayıfladı? 1, 2, 3, 4, yüzyıl savaşları 5 derim. Ama İngiltere'de feodalite neden zayıfladı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 da var. Yüzyıl savaşları bittikten sonra İngiltere'de bu sefer feodal beyler kendi içinde birbirine giriyor. Ve bu feodal beylerin iki grubu var. Bu her iki grubunda simgeleri birer tane gül. Bundan dolayı her iki tarafında sembolü gül olduğu için bu savaşlara çifte gül savaşları deniyor. Ne oldu? İngiltere'deki feodal beyler birbirine girince bu sefer İngiltere'deki feodaller daha da güç kaybetti. Tekrar söylüyorum. Feodalite neden zayıfladı? 5-6'yı görme. İngiltere'de feodalite neden zayıfladı? 6'sı birden. Fransa'da feodalite neden zayıfladı? 5'i birden. Niye? Çifte gül savaşlarının Fransa ile çünkü herhangi bir alakası yok. Hemen devam ediyorum gençler. Şu kavramlara da bakalım. Ardından videomuz bitmiş olsun. Bütün bu konu içerisinde geçen kavramları ben şöyle şuraya toplamaya çalıştım. Mesela konu içerisinde anlatmadığımız kavramlardan bir tanesi vardı feodalite ile direkt alakalı. Bir tanesi Magna Carta'ydı. 1215 yılında gerçekleşiyor. İngiltere Kralı Yursuz John feodal beylerle, derebeyleriyle, senyörlerle, kontlarla, lordlarla, düklerle masaya oturuyor, bir sözleşme yapıyor. Ve bu sözleşmede İngiltere Kralı Yursuz John yetkilerinin bir kısmını feodallere devrediyor. Ve bu Magna Carta, 1215 tarihli Magna Carta İngiltere'de demokratikleşme hareketinin başlangıcı olarak kabul edilir. Dikkat! TYT, AYT hazırlığı yapan arkadaşlarım. Bu Magna Carta Osmanlı tarihindeki 1808 tarihli Senedi İttifak'a benzetilir. 11. sınıf arkadaşlarım, 11. sınıfa giden arkadaşlarım. Feodal yapıyı anlatırken hafiften kafanızda ayanların da şekillenmiş olması lazım. Bak dikkat, ayanlar. Ayanlar kendi toprakları vardı, kendi sekbanları vardı, Leventleri vardı, sarıcaları vardı. Ve ne yapıyorlardı? Padişaha kafa tutuyorlardı. Osmanlı'da feodal yapı ortaya çıkmıştı yavaş yavaş. Ve Osmanlı Padişahı 2. Mahmut ayanlarla Senedi İttifakı yapmıştı. Yani Senedi İttifak'la Magna Carta'yı kafada eşitlemek lazım. Afaroz, bir kişinin kilise tarafından dinden çıkartılması söyledik. Enterdi, kilisenin bir bölgede yaşayanları dinsel faaliyetlerden men etmesi. Yani bir ülkenin toptan dinden çıkartılması. Endüljans, kilisenin para karşılığında günah çıkarması veya cennetten arsa satması. Engizisyon, kilise mahkemeleri. Genelde bu mahkemeye düşersen yakarlar. Katolik kilisesindeki Engizisyon mahkemeleri genelde yakma cezası veriyordu. Haçlı seferleri, Hristiyanların Müslümanların elinde bulunan kutsal yerleri geri almak için yaptığı seferlerdi. Skolastik düşünce, her şeyin İncil ve kiliseyle ilişkilendirilerek açıklandığı düşünce sistemi.
Derebeyi nedir? Bak dikkat, derebeylik nedir diye sormuyorum. Derebeyi ne? Siyasal ve askeri gücü elinde bulunduran, toprağın mülkiyetini ve imtiyazını elinde tutan, kont, lord, dük, baron gibi ünvanları kullanan senyörler sınıfına verilen isimdir. Evet sevgili arkadaşlar, tarih dersinin en önemli konularından biri olan feodalite sistemini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.